Beni. Tamam.
Ben de girdim.
Dur sol elini şimdi oradan, sol elini şu kancı şey şey Ayağım Battal Gazi.
Amına koy. Var ya. Geriye de gelmiyor.
Ola gel la, ola gel la.
Götünü tövbe tövbe yaptım.
Gel.
Affet Allah'ım, çok yoruldum, her gün her gece bak ağlıyorum.
Ha öyle dur. Tamam öyle dur. Tamam.
Oy. Ben niye bıraktım?
İleri get ileri getireceğiz ileri.
Götürüyor.
Ha, tamam şurada olacak.
<laughs> O nasıl tutuş lan? <laughs> El arabası tutar gibi.
<laughs> Diyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Allah.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda
Hepinize merhaba.
Sarhoş Ahmet ve Pompacı Yusuf var arkadaşlar.
Lan! Lan buraya.
Bugün Human Flat Flat oynuyoruz.
Gel lan buraya.
Bırak.
Başlıyorsan gel lan buraya.
He.
Videoya başlayalım hadi.
Hadi. Aa. Neyi?
V'ye V'ye.
V'ye. Ha tamam. Beyler nereye gideceğiz?
Hadi.
Burada bir şeyler oluyor.
Aha buradan gidiyoruz.
Gel. Tut elimden.
Bıraksana lan beni.
Bu ne yok oğlum? Aha!
Aha.
Ahmet, Ahmet çok seksisin Ahmet. Gel buraya.
Bir şey kaldırdım, kaldırdım bir şey gel.
Abi ben ne sandın? Allah! Lan ne oluyor?
Beyler şey getir, kaldıraç getir, kaldıraç getir. Kıçımı sokacağım getir.
Kaldıraç değil onu öyle ittirecek.
Abi ben koydum vallahi koydum. Babamız oynuyor ya.
La dur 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 bir dur bırak bir. Bu kim lan? Ahmet bırak bir Ahmet.
Kaldıraç.
Ahmet bırak bir. Dur altına da şey kaldıraç yardım yapacağız oğlum, manyak mısınız? Durun bir. Ha onu yan koy. Getirin. Ha tamam. Şunun ucunu tutsana.
İttim.
Şunun ucunu tut. Sarhoş gibi yürüyen kim ha? Tamam bırak şimdi Yusuf ucunu. Elim elim götüme dolaştı bir dakika. Yusuf ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun lan?
Olmuyor bu.
Lan oğlum manyak mısınız ya?
Aşağı düştüm.
Al işte ha bak yaptım.
Uf ben yaptım lan.
Babanız biliyor işi.
Babamız ben yaptım oğlum.
Oğlum ben, ben bunu söylemesem daha geziyorduk ya.
Arkadan destekliyorum ya işte.
Lan Ahmet yürü git ya.
Aa düşüyorum. Lan durun. Hani bu la.
Ağlamayın ya, gelin ya. Bize ne lazım şimdi burada?
Aa.
Ahmet bırak beni.
Bu ne ya? Bize kaldıraç
Çek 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 çek
Alacağız.
şey lazım, bize odun lazım.
çek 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 çek. Geldim işte dostum. Ben pencereden sağ.
Bak.
Slow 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 Allah.
Lan ben neyle uğraşıyorum? Afganlı gibi çalışıyorum ben ya.
<laughs>
Sen çalış lan.
Oo adam zeki abi. Öte dayı.
Tamam dur kıvırtıracağız dur. Ha tamam şey yapmayın.
Hadi destek veriyorum hadi. Hadi.
Açıyorum hadi.
Bak ne tarafa yapıyoruz anlamadım ben.
Çektim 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 korktum ondan ben.
Oğlum harbi var ya ben iki bin I Q muyum neyim ya?
Sıkıştım.
Bilo hapishane var burada.
Ama bekleyin beyler, beni bekleyin oğlum. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Çık.
Zorun, zorunlu değil kimse.
otuz bir bin beğeni.
Ananı.
Ananı satayım.
Ananı satayım.
Oo!
Lan.
Çek bizi, çek bizi. Ha, götü sıkıştı orada.
La beyler.
Ha, Ahmet bırak Ahmet.
<laughs>
Götü sıkıştı. Ha.
Gel buraya.
Oğlum
Çekil çekil.
Nereye gidiyor? Gel buraya.
manyak mısınız ya?
Buraya nereye gidiyor?
Yürüyün ya.
Niye çık?
Ahmet sınırları zorlama.
Ay, ananı satayım. Bir iki bin I Q muyum neyim ben ya?
Aha buradan çıkıyoruz. Ah çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Lan ne oluyor?
Beyler kutu var burada.
Nereye? Lan nereye girdim? Neredeyim?
Beyler bu kutuyu ne yapacağız?
<laughs> Geldim işte dostum.
Aha Baki Tok.
Üzün üzün.
Aa.
Lan ben çıkamıyorum.
Beyler bunu nereye koyacağız?
Lan ananı avradını ne kayıyorum mal gibi la.
Beyler ben bundan şeyi aldım. Bunu bir yere koyacağız gelin.
Aa Baki bu buna koyacaksın bak, bu inince öbürü kalkıyor.
Uy.
Tamam video tövbe tövbe bir şey.
<laughs>
Buraya sokman lazım şuna.
Vah çıktım valla.
Tövbe tövbe.
Neredesin sen?
Sok ona.
Soktum kanka bunu. Hah. Şimdi diğerisine gidip baskı uygulayacağız.
Tamam. He.
Uygulayacağız. Şimdi buraya çökmemiz lazım. Yusuf nereye gittin amına? Ahmet gelsene bir ha.
Ben o şeyi
Buraya tamam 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 çöktüreceğiz buraya. Bekle bekle Ahmet, burada bekle. Bak karşıdaki kutuyu buraya taşımamız lazım.
<clears throat> Alın lan bunu.
Oğlum abi.
<laughs>
<laughs> Ne
Çıkın oradan amına.
Lan oğlum bu böyle olmaması
güzel geldi la.
Çıkışın oradan.
lazımdı.
Kalın orada.
Bak çıkmıyor.
<laughs> Hapsettim onları. <laughs>
Oğlum bu böyle olmaması lazımdı. Karşıdan oğlum yanlış bir şey yaptık ya.
At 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 at. Sok.
Sok.
Soktum. Aha soktum.
Tamam. Tamam şimdi karşıya gidelim.
Hadi ne yapıyorsun şimdi? Ah bana gerek götünden çıktı.
Götümü tut götümü.
Dur dur.
Yaptık gibi. Tamam öyle tut. Yusuf şuna geç. Tamam iyi izle. İyi izle.
La benim bana ne oldu?
Şunu tutun beyler. Oğlum amına koyayım sanki Mısır piramidi örüyoruz. Tut şunu.
<laughs> Geldim işte dost.
Ahmet na. Ha tut tut tut. Tutun şunun ucunu tut.
Ver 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 ver. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Ver.
Bıraktım.
Amına. Çek Ahmet. Ahmet çek.
Çık.
İşte bu be oğlum.
Çıkarttık.
Mısırlılar piramit örerken olur gibi.
Şimdi ne yapacağız? Nereye götüreceğiz bunu?
Çıkacağım buraya.
Bunu şuraya kaldıracağız işte, getir.
Oradan oraya kaldıracağız.
Lan kaldırma kaldırma dur, beni kaldırıyorsun. Baki tut.
<laughs>
A Ahmet tut.
Ben tutamıyorum.
Ahmet.
Lan tutamıyorum. <laughs> Kaldım vallahi kaldım.
Dur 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 Ahmetciğim.
<laughs>
La tut. La sıra tut la.
Oğlum kaldır şunu.
Al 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 hadi al al. Çek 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 çek.
Tamam tutamadım.
Ahmet, Ahmet yardım et. Tamam tamam.
Bıraktım.
Tamam bırak.
Tamam.
Lan gidecek.
Sonra gidiyor.
Gelin lan ben de geleyim lan, kafam sıkıştı aman.
Tamam beyler. Oğlum şimdi bu da uğraşacağız ya.
A few moments later.
Tamam şimdi birisi buradan tutunurken de karşı diğerisi şeyi çıkarsın.
Ne çıkartak? Çıkar göstereyim mi?
Şu kutuyu çıkarın, kutuyu çıkarın oraya.
Tamam ben çıkartıyorum, hadi hadi ağırlık verin.
Ahmet tut abi. <laughs> İçine gir, içine, içine gir gel. <laughs> Kafam at.
E, girilmiyor. Aa! Gitme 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 gitme.
Şimdi üste çıkarma piramit işlemleri devam.
<laughs>
Çıkın yukarı.
O, Yusuf o elindeki kutuyu da silah zannetti.
<laughs> Devam.
<laughs> Amına koyayım ya.
Aa!
Hadi lan.
Tamam indirin indirin. İndir Yusuf indir.
Ne indireyim?
Tövbe tövbe. Oğlum şu Afgan'ı lazım bize çalışacak.
Geldim işte dost.
Oğlum şunu çıkarır be. Ha. Afgan'ı lazım bize çalışacak burada. Bo gelsin bir Bosti gel benimle Bosti.
Geldim.
Bosti. <laughs> Bosti.
Bostan ya Bosti diyor. <laughs>
Ee,
Danalar, danalar
Tamam şuraya tutun Ahmet.
Bak niye böyle uğraşıyorsun ki?
girmiş bostana. <laughs>
<laughs> Ahmet ne güzel zıplıyorsun la.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum niye zıplıyorsunuz orada? Hayırdır, bir şeyler mi var?
<laughs>
Birinin kafasını görüyorum böyle zıplıyor zıplıyor.
Hadi zıpla. Oğlum dur. Ahmet ne yapıyorsun?
Üzüntüsünle yaraları.
Bak düşüyorum.
Ya ağırlık versenize.
Bak düşüyor çabuk. Bak ya Allah.
Oğlum. Ahmet ne arıyorsun la? Gel la.
Lan şimdi tut beni.
Lan
Dur çekiyor la. Zıpla oradan işte. Oğlum ne yapıyorsun Ahmet?
Nasıl çıkmıyor ananın avradını.
kalkacağım ha.
Çık ha. Tamam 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 dur Yusuf.
Tam sabit durun, hareket etmeyin yeter ha.
Yusuf bak bize laf neyim ediyorsun? O elindeki kutuyu da silah zannetme.
<laughs>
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 Al şunu devrem. Allah şunu.
Tamam destek lazım bana.
Bak.
Tut tut tut.
Çekin bırakıyorum. Bıraktım. Elindeki sırayla.
Tamam. Selamet.
Elindeki kutu lazım.
Bak dur.
Ne?
Çıktım yukarı.
Devam.
Devam. <laughs>
Ben aşağıda bekleyeyim, kutu mutu düşerse şimdi. <laughs>
Getirin beyler. Getirin getirin şeyi getirin. Kutuyu getirin.
Tamam ben getiriyorum, ben getiriyorum. Çık çık.
O elindeki kutuyu da silah zannetme. Yusuf.
Tamam abi.
<laughs>
Al şunu.
Tamam tamam. Oh.
Yusuf ha tamam. Tamam tamam.
Tamam.
Tamam. <laughs> Yanlardan benim beyler.
Piramit döşedik ama.
Diyorum ya sana.
Ananı satayım.
Ne oldu Baki?
Ananı satıyor. Ne oluyor lan?
Adını. Aa! Gidiyordum vallahi. Gidiyordum vallahi aşağı.
Ya ben burada kaldım ya.
Lan. <laughs> Tipe bakalım.
<laughs>
Sarhoş.
Neredesiniz oğlum? <laughs> Göremiyorum ben sizi.
Buradayım. Anana lan nereye gidiyorsun?
Aa!
Lan siz neredesiniz? Ha gördüm.
Aşağı iniyor.
<laughs> Kafam çok iyi.
<laughs> Yarışmacımız Yaşar.
Aa, kaldım burada.
<laughs> Mal ya.
<laughs>
Lan dur be, götümden tut.
Aa!
Nereye gittin lan? Bırak beni. Beni atıyordun
Aa
Tutun beni.
ha.
atamadım.
Tutun beni, tutun beni.
Atamadım.
Tutun lan.
Tutun beni.
Aga be.
Devam.
<laughs>
Bebelak devam.
Ne alaka bunu? İşler var.
Aşağı atlayayım mı?
Atla la atla.
Bu hayat beni çok yordu.
Bekleyin lan.
Ha oradaki kutu duruyormuş zaten oğlum.
A few moments later.
Höt.
Helal.
Bekleyin lan
Ananı
Aa ne
oğlum lan.
sikeyim.
yapıyorsun?
Lan bekleyin beni, bekleyin.
Ya.
<laughs>
Güzel bir şeyi döndürdü ya la.
Neredesiniz?
Gel la gel, ilerle, devam et o yeşil yerden.
Baki. Yiş. Tamam.
Aa düşüyorum.
O elindeki klavyeyi de sıra sana atma.
Baki dur elleme.
Biraz klavye birazdan.
İttir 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 ittir.
No.
<laughs> Devam.
La bu mal gibi gidiyor ya.
Niye sarhoş gibiyim ben ya?
Mal gibi gidiyor.
Neredesiniz? Aha gördüm sizi.
Ne oluyor lan?
Ben burada kaldım.
Uğraşma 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 öyle öyle yapma. Direkt zıpla, ne yapacaksın?
Bak, tutun bunu, tutun bunu. Beyler tutun bunu. Tutun, kendinize doğru çekin.
Dur dur dur.
Tut çek.
Çek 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 çek.
Lan lan lan. Aşağı iniyorum.
Çek çek çek.
Bu hayat beni.
Gel. Aa düşüyorum. Hayır hayır. Oğlum oradan düşüyordum vallahi gidiyordum.
Burada ne oluyor la burada?
Aa kutu yeğenim var. Kutu yeğenim var bir de daha.
Ben buldum. Gelin gelin. Şuradan tutunun beyler. Bunu böyle yapacağız. Şey olacak şimdi. Bowling şeyi mantığı olacak. Ananız.
Ben az önce. Dıkşın oldu, top gitti.
Oha burada ne var?
Ya neredesiniz amına? Nereye gittiniz ya?
Burada ne var lan?
Ahmet'in internet gitti. Tuzla geç. Hadi Baki.
Hadi bak.
Arra!
<laughs>
Niye girmiyor?
Lan ben nereye geldim?
Lan Baki. Bakü.
Bak. <laughs>
A few moments later.
Bir dakika şu an çok şey operasyondayım bir dakika.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Ah ah tutun.
Ben neredeyim şimdi? Siz bayağı gittiniz mi?
Yok. Yeni bir yol keşfettik buradan.
Neredesiniz? Neredesiniz tam olarak?
Baki oraya geçersen. Hadi. Helal be. Helal lan.
Yes. Ahmet geldin mi?
Beni de alman lazım. Bekle bekle atlıyorum, beni de al. Be atlıyorum, beni de al.
Tam oyunu kaydetti. Tamam artık sıkıntısız.
Ben de geldim.
Tam oyunu kaydetti. Ölün gelirsiniz buradan herhalde. Bilmiyorum nereye.
Anasını kim nereye geldim lan ben?
Öl öl öl. Ahmet öl. Gelirsin buraya. Yeğenim ne sandın? I am bin I Q player.
Amına koydum. Ne yapayım?
Uy şey yaptı. Bingo.
Hadi güven testi.
Bingo.
Hadi güven testi. Tutun ucuna. Dur ben ucuna tutunayım, beni sarkıtın şeye karşıya. Bırak bir bırak.
Tamam.
Hadi beni sarkıtın aşağıya.
He.
Hadi.
Git.
Götür götür götür. Kaldırın azıcık, azıcık kaldırın.
Aa!
<laughs> Azıcık kaldırın beyler.
Bırak gitsin Ahmet, bırak gitsin Ahmet. Ahmet bırak Ahmet. Ahmet sen de git.
<laughs> Beyler.
Gel buraya. Ay.
Ver şunu, ver şunu, ver şunu. Şunun üstündeki kutular galiba işimize yarayacak. Dikiş.
Kaldırın lan şunu. Bu kim? Ahmet. <laughs> Bak Ahmet'le biz çok zekiyiz. Sen orada ne bakıyorsun? Çık lan Ahmet.
Öyle mi dersin?
Çıktı. Aa çıkmıyor.
Ya yeğen ben ikisini de aldım.
Ben şunu karşıya koysak.
Ananı satayım. Aa! Hain Gostok.
Kanka beni karşıya fırlat. Çabuk lan, tut lan.
<laughs> Hain Gostok geber.
Bekle tutayım onu, bekle götürün beni.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik.
Hadi beni götürün karşıya.
<laughs>
Aa, aa tutamadım. Başaramadık abi. Çat.
Ananı satayım. Tutla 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 ucunu tutla.
Çekip çek. Ulan tutun.
Hah tut. Kaldır kaldır kaldır.
Ulan ucunu yok.
Kaldır. Bu hayatın heyecan ama heyecan diyor.
Ahmet.
<laughs>
Tutamadım. Ananı satayım.
Yusuf'un tipe bak ama.
Belki az bir şey daha aşağı indirsene oğlum sopayı. Niye yukarıdan tutuyorsun?
<laughs> Böyle mi?
La. İndir amına koyayım.
Al.
<laughs> Ah!
<laughs>
Dur, <laughs> dur. Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet. Destek kuvvet lazım.
Bu hayat.
Bırak.
La gidiyor ama.
Ahmet şuraya gel. Şöyle dur. <laughs> Şöyle dur benim gibi dur. Y'ye bas.
Aa benim kılım.
Y'ye bas. Y'ye bas.
Bastım. G.
Ananı <laughs>
Y Y Y.
Y mi?
Y'ye bas. He Y'ye bas bir.
<laughs> Şerefsiz ya.
Hadi beyler. Tutunun.
Aa tutuyorum. Vallahi tutuyorum.
<laughs>
Vallahi tutuyorum.
Hayır kolum koptu.
Allah'ım.
Yardım et.
Tutunuyorum.
Ananı kolum kopmuş ya.
Tutuyorum. <laughs> Kolum kopmuş.
<laughs> Bırak.